Bugün Cuma, yani altınları verme günü artık. Büyük finaldeyiz. Bakalım bu hafta siz onları seçtiniz. En çok onlara yorum yaptınız. En çok onları beğendiniz. Bakalım onlar kendi aralarında altını kime verecekler? Şimdi masamızda beşamel soslu sebzeli böreğimiz var, cantık var, çikolatalı pasta var. Alisa ve Sergen'in puanları gelmek üzere. Hazır mısınız? Tatlıyı sona bırakıyoruz. Buyurun, afiyet olsun. Gamze, bitirdin galiba.
Evet.
Nasıl buldun?
Şimdi şöyle söyleyeyim. İlk bu şey böreği alırken dibini almakta çok zorlandım. Alt kısmı biraz olmamış sanırım. İç harcını beğendim. Gayet güzeldi üstünün yumuşaklığı da. Bu ikincisi adı neydi tam hatırlamıyorum ama hamuru biraz cantık.
Cantık.
Hamuru biraz sert geldi. Orijinali böyle mi oluyor bilmiyorum. Ama bunun da pişme kıvamı falan gayet güzel. Bu şekilde. Bir de şey diyeceğim. Dün hani bana çok laf ediyordun işte şey Keziban anne geldi yaptı da filan, hani şu an aynı durumda sen oldun farkına varırsan.
Zahide Hanım da bunu söylemişti zaten yayında, ben konuşmak istiyorum. Zahide Hanım zaten bunu yayında söylemişti. Alisa 3-4 tane açtı. Kezban Hanım gelin dedi, burayı hızlandıralım, hızlı bir şekilde bitirelim demişti.
Tamam, ben de o şekilde yapmıştım.
Aynı şeyi onun için de
Bizde de o şekilde oldu.
Aynı şeyi
söyleniyorsun.
Ben de o şekilde yaptım.
söylemiş de hamur açışını gördükten sonra Kezban annenin gelmesini doğru buldum.
Hatta bizde daha az oldu. 3-4 tane hamur açmıştı Kezban Hanım.
Hiç açamamıştı yani.
Kezban Hanım sadece bana yardım etmedi. Hepsini yapmadı sizin. Yardım etti sadece. Size gibi hepsini yapmadı. O tamamen başından sonuna kadar o her şeyi sizinkini yaptı.
Biz de hepsini yaptırmadık ki zaten. Hayır öyle değil. İki
Öyle olmadı işte.
Size iki tane hamur açtıysa bana bir tane açtı.
tane hamur vardı. İkisi de zaten hani yuvarlaktı ve şey.
Bence tam tersi oldu. Size iki tane açtıysa bize bir tane açtı.
Evet o şekilde.
Siz de bayağı bir açtığını gördüm ben ya.
Size iki tarafa da hamur açtı. Bunların içinde doldurdu Kezban anne.
Bayağı açtı sizde de ama.
Ekstra.
Başka neyde uğraştı?
Alisa 3-4 tane açtı. Ondan sonra hızlandırmak için Zahide Hanım.
Pardon ya, hangi başka hamurumda uğraştı? Buradaki hamuru zaten en son ben kendim yaptım. Burada bana kimse yardım etmedi. Bu sadece burada yardım etti, bu börekte o kadar.
Yufka hazırdı değil mi?
Demek ki sen iyi izlememişsin ki orada oturmuş sadece konuşmuşsun.
Yo, ben gayet gayet iyi izledim.
Yani havada uçmuşsun herhalde.
Hı.
Ben kaç haftadır buradayım. Herkes benim ne yaptığımı da çok iyi biliyor.
Buradasın
İlk kez görüyoruz biz.
Nasıl açabildiğimi de çok iyi biliyor.
malum, Kezban ablanın yardım ettiğini de bilmen lazım. Yardım ettiği halde
Sen ona mı takıldın sen şimdi? Sen şimdi ona mı takıldın? Sadece yardıma mı takıldın?
size Zahide Hanım sorduğu zaman Zahide Hanım size sorduğu zaman elinize sağlık cümlesini direkt Kezban ablaya gönderdiniz.
O yardıma benim tabağımda yansıma bence. Evet. Çünkü ulaştı.
Sanki biz hiçbir şey yapmamışız gibi.
Evet.
Hiçbir şey yapmadık.
Niye? Bir saniye ya. Sadece kruvasanı sadece böyle sarmak o sizin işiniz değil yani. Siz yaptınız.
Yani sadece onu mu yaptığımızı düşünüyorsun?
Evet.
Vallahi Kezban anne.
Buyur canım.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Bu tabak senin sayende çok güzel olmuş.
Kezban anne,
Aynen öyle.
Afiyet olsun canım ama
kruvasanı biz yaptık.
Sana puan veriyorum ama yarışmacıya verir miyim yok mu bilemiyorum şu an.
Ya sen izlememişsin o zaman bizim orada çalıştığımızı yaptığımızı.
İzledim. Sen sadece yardım kelimesine mi takıldın?
Bize yani eline sağlık kelimesini direkt, cümlesini direkt Kezban anneye gönderdin.
Evet gönderdim, ne olacak ona demeyeyim mi bir şey?
Ya demediniz işte Gamze eline sağlık, Çağrı eline sağlık.
Yine söylerim. Kezban anne ellerine sağlık. Yine söylerim.
Şimdi ben diyeceğim Kezban anneye ellerine sağlık diye.
Yine söylerim, yine söylerim.
Gamze gastronomi okudum, çok iyi bilirim, aşırı iddialıyım diye konuştu. Aralarda da çok konuşuldu yani. Sürekli dilindeydi. Böyle olunca bizim beklentilerimiz bayağı bir yükseldi. Ama önümüze gelen poğaçaydı kruvasan diye.
Yani şöyle söyleyeyim Zeynep'ciğim, ben bu işin okulunu okudum. En iyi şekilde de öğrendim. Hatta bölümümde de birinciydim. Sizden çok çok daha iyi şeyler biliyorum. Aynı zamanda şunu da söyleyeyim. Hamuru da güzel açtım. Herkes de bayağı beğendi. Siz de beğendiniz. Beni kıskandığınız için düşük puan verdiğinizi düşünüyorum ben.
Sen bu işi bu kadar bilseydin o puanı almazdın yalnız. Hatırlatırım.
İyi biliyorum.
Demek ki tam bilmiyormuşsun.
Her şey
Bilmekle becerinin arasında dağlar kadar fark var. Hatırlatırım bunu sana. Demek ki bildiklerini eline dökememişsin.
tamam da yani dökebiliyorum gayet de ileride de göreceksin.
Dökseydin o puanı almazdın.
Bence kesinlikle kıskançlığından yani başka bir şey değil.
Asla kıskanç değil.
Emin misin?
Kıskançlıktan değil. Neden kıskançlıktan olsun? Ben adaletimden şu zamana kadar şaştığımı düşünmüyorum. Herkese adaletli puan verdiğimi düşünüyorum. Sen ne hak ettiysen onu verdim.
Gamze, sen bence çok zayıfsın ve sen burada kalamazsın. Bence çok emin olma.
O kadar emin konuşma.
Evet. Bak oradaki altınları görüyor musun? Tam altınları.
Görüyorum.
Onların ben de aynılarını evde de var. Geçen hafta çünkü ben aldım.
Ne yapayım ben? Geçen hafta ben yoktum.
Daha yeni geldi, ben eminim açılacak ve güzel yemeklerini herkese lezzetini tattıracak inşallah.
Aramızda görmek isteriz yani.
Aynen, bak bu daha doğru bir cümle.
Aynen.
Geldi gibi de gidecek, kusura bakmayın.
Hayır Alisa öyle söyleme. Ben aramızda görmek isterim yani. Buradaki herkesle yarışmak isterim ama
Yok
Aynen öyle.
sonuçta birisi eğlenecek.
bana diyemez burada.
Peki puanlamaya geçeceğiz. Şiva nasıl buldun? Kalp var mı?
Biraz yok.
Yok mu?
Benim zaten kalp kırık bugün.
Oy.
Bugün sizin aslında birazdan izleyeceğiz. Dışarıda ne olduğunu söyleyeceğim ama önce yemek yorumunu yapalım. Beğendin mi bir tane?
Biraz et kokuyor.
Yanmış bir de.
Gülden?
Şöyle, normalde ben gerçekten hani iç harcını beğendim böreğinin. Ama şeyi çok kuru olmuş. Hazır yufkası. Özellikle üzeri böyle çok çıtır çıtır olmuş. Ama zaten ben senin yemeklerini, el lezzetini seviyorum.
Sadece bir püf noktası vardı, onu Alisa unutmuş. Cantık fırında ve özellikle pide tarzı yapılan şeyler. Kendin evde fırınında yapıyorsan içine muhakkak bir tas su koyun.
Ben de hep Zeynep'in yaptığı geliyor.
Sadece o.
Bir baktım orada bayağı su sürüyordu yani kenarlarına.
Evet, su sürdüm, tepsiyi kapattım.
O da oluyor dinlendirmek
Buharda
Evet, tepsiyi
için.
yumuşuyor.
kapatmıştım. O yüzden yumuşacık.
Evet.
Evet, ikisi de olabilir. Ama iç harcında şöyle bir şey vardı. Hani hepsi ayrı ayrı kızartıldı ya.
Hı.
Sanki bir oryante olamamışlar. Birbirine bir lezzetler geçememiş gibi hissettim. Ama tabii severek yedim.
Kezban.
Buyur Zahide Hanım.
Annem sen gelip yardım ediyorsun. Kızlar birbirine giriyor.
Zahide Hanım ben olarak değiştirmiyorum ki menüleri. Onlar ne gösterse ben ona biraz destek oluyorum, yardım ediveriyorum.
Ha. Peki bu arada sen puan verdin mi?
Puan verdim Zahide Hanım. Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Beğendin mi peki Hamide Hanım?
Tabii ki Alisa gelinimiz mutfağa gerçekten hakim. Eline sağlık. Puan veriyorum.
Havva Hanım? Teşekkür ediyoruz.
Vermez.
Ben eleştiri yapmak istedim ama burada Fulya Hanım çok ters anladı. Tamam güzel, eline sağlık ama dedim ki mantar biraz tık pişmesi lazım bir tık daha.
Yani
Burada beni nelere maruz bıraktı.
biraz daha.
Anlatamam yani, gülmeymiş. Puan vermiyorum bu yüzden. Bizim ağız damağımız yokmuş.
Ben sizin puan vermemenizi asla kırılmam öyle bir şey. Tabii ki hakkınız. Siz gelininize bile 0 puan vermiş insansınız. Bu gayet normal bir şey. Başka da lafım yok.
O gelinime ben 0 puan verdim ama başka bir sebepten dolayı oldu.
Aynı konuyu şu an Alisa'ya da yapıyorsunuz. Diyorsunuz ki ne bir tane mantar pişmedi diye. Sizin hiç şey hakkınız yok ya, böyle nasıl söyleyeyim size, toleransınız yok. Çok çok profesyonellik. Ben zannediyorum ki siz evde mükemmeller yaratıyorsunuz.
Tamam. Peki Fulya Hanım.
Ben Alisa teşekkür ederim. Eline sağlık, emeğine sağlık. Çok beğendim. Kızım puan veriyorum. Tebrik ederim kızım.
Bak işte kaynana dediğin.
Böyle olur.
Bir puan hariç diğer puanları aldınız. Peki arkadaşlar şimdi tatlıya geçiyoruz. Buyurun. Beğendiniz mi? Beğendim beğenmedim. Kısa.
Beğendim.
Zeynep.
Güzel.
Gülden.
Yıldızlı beğendim.
Oo. Gülden sen vallahi bugün maşallah her şeyi bitirmişsin. Gamze.
Beğendim, güzeldi.
<laughs> Beyler beğendiniz mi?
Beğendik.
O zaman topluyoruz. Unutmayın burada hiçbir şey zebil ziyan olmuyor. Ve gelsin puanlar.
Elinde oklava merdane, yarışıyor eşler şahane. Ekran başına başlıyoruz hadi, mutfak bahane, mutfak bahane.